İş hayatınızda en unutamadığınız anınız neydi? Hmm. Şimdi dönsem on yedi yıl içinden çıkaracağım, çıkaracağım. Zor bir iş. Benim kendime ait olduğunu düşündüğüm bir cümlem var. İnsanın hayattaki en büyük tecrübesi kendisidir. Kariyer inşa edilir. Böyle bir kitap okudum, hayatım değişti, bir film izledim, hayatım değişti meselelerini unutun. Çalışmak gerekiyor. Gazetecilik biraz bir yetenek demek artık. Yani şey gibi, futbolcu gibi. Yani herkes içerik üretiyor. Ayşe teyze de köyünde yaşayan Ayşe teyze de çek. Onun bir kitlesi var ama sen haber vermek zorundasın. Sıkılıyorsanız lütfen gitmeyin. Çok acayip sorular varmış. Yeni Şafak ailesine katılabilmemiz için hangi kriterlere sahip olmamız gerekiyor? Gazetecilik network'tür, insan ilişkisidir, insan biriktirmektir. Ama bir yerden sonra o bağlantıların çok hükmü olmuyor. Siz öne çıkıyorsunuz, sizin yeteneğiniz. Herkese merhaba, ben Ersin Çelik, gazeteciyim. Yeni Şafak İnternet Yayın Yönetmeniyim. Bugün sosyal medyadan Albayrak Kariyer üzerinden bize gelen, bana gelen soruları yanıtlayacağım. on yedi yıllık gazeteciyim. Böyle bir röportaj yapma tekniğine ilk defa şahitlik ediyorum. Biraz ilginç olacak. Fanusun içinden soru çekeceğim. Başlayalım mı? Sallayayım mı?
Biraz sallarsanız.
İlk soru inşallah. En sevdiğiniz renk, en son oku, en son okuduğunuz kitap, hangi takımlısınız falan gibi bir şey oldu.
Zor yerden gelmez umarım. Keşke hangi takım olduğunuzu ben sorsaydım.
Evet, ilk soru. Heyecan yaptım. İş hayatınızda en unutamadığınız anınız neydi? Şimdi dönsem on yedi yıl içinden çıkaracağım, çıkaracağım. Zor bir iş.
on yedi yıllık hafıza.
on yedi yıllık hafıza. En unutamadığım an. Ya insanın mesleğe başladığı ilk yıllar, o ilk heyecan çok önemli. Şey yapıyorsun çünkü. Bir mes- olacak mıyım, olmayacak mıyım? Sonra bir şey ortaya çıkarıyorsun, haber yapıyorsun. Haberin yayınlanıyor, imzanı görüyorsun. İşte o ilk imza var ya, hiç unutulmaz. Ben de iki bin altı yılında Gerçek Hayat Dergisi'nde işte muhabirliğe başladığımda bir röportaj yapmıştım. Bir örücü ustasıyla bu delinmiş, yırtılmış kıyafetleri içinden çektiği orijinal iplerle ören bir ustayla röportaj yapmıştım ve o yayınlanmıştı. Ersin Çelik yazıyordu başında. O acayip bir andı ya. Hiç unutamam.
Peki o kişiyle röportaj yapmayı siz mi istemiştiniz?
Evet, evet, evet. Onun, onunla yapmayı ben istemiştim. Bir bayram sayısı çıkacaktı, çift sayı çıkacaktı. Bir röportaj eksikliği vardı. Ben gerçekten bir kıyafeti tamir etmek için, bir abimizin kıyafetini tamir etmek için götürmüştüm. Baktım çok ilginç bir hikaye var. Sonra gelip demiştim ki ya böyle bir hikaye var. O zaman dediler ki al kayıt cihazını, al fotoğraf makinesini, git artık sen de o röportajı yap. Öyle bir hikayeydi. O an, imzamın yayınlanma anı, gördüğüm an ilk baskılı, basılı bir kağıtta, gazetede, dergide e, adamın çıkması. Ben yaptım çünkü bunu. Otobüse bindiğimde şey sanıyordum, herkes beni tanıyacak falan sanıyordum. <laughs> YouTube yok o zaman, işte Twitter yok, fenomenlik yok, böyle işte Instagram falan yok. Kağıdın gücü. İş hayatında sizi ön plana çıkaran yönünüz ve sizi en çok zorlayan yönünüz nedir? Yani ben kendimi şununla öne çıkıyorum diye şey yapamam ama ben işimi çok seviyorum. Ee, gazeteciliğe dair bütün alanlarda çalıştım. Radyoculuk da yaptım. Bu belki beni öne çıkarmış olabilir. Yani mesleğe muhabir olarak başladım, editörlük yaptım, dergide başladım, süreli haftalık bir dergide. Sonra internet haberciliğinde devam ettim. Sonra Yeni Şafak gazetesinin internet yayınlarının başına geçtim ama bir taraftan da gazete tarafında da görevler aldım. Matbu tarafta. Halihazırda üç yıldan fazladır gazetenin köşe yazarıyım. T V Net televizyonda program yapıyorum. YouTube'da Yeni Şafak'ın YouTube kanalında program yapıyorum. Böyle bu bir yön olabilir. Hani son ütücü denir ya, işte komple makinacı denir konfeksiyonda. Öyle bir şey olabilir bu. Beni genel olarak hayatımda zorlayan yönüm nedir? Ben son anda yaparım birçok işi.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü çıkmıyor. Yani yazımı son anda yollarım, işte sorulara son anda bakarım. <laughs> Bakmadım. <laughs> Ama bakmamak iyiymiş burada. Gazetecilik ve yeni medya düşünüyorum. Sizin gibi bir kariyer inşa etmek için ne yapmalıyım? Hmm. Bu arkadaşımız üniversite okuyacak.
Evet.
Sınavlara girecek. Güzel, şimdiden idealist olmak, hedef belirlemek çok kıymetli. Arkadaşlar temelde ben şey istiyorum. Yapmak istenilen mesleğin bölümünün okunmasından yanayım. Gazetecilik ama öyle bir şey değil, iş dalı değil. Tıp okuyanlar da gazeteci olabiliyorlar. Eğer ki vazgeçmesinler ama vazgeçerlerse doktorluktan gazeteci olabilirler. Kariyer insanın kendisidir. Kariyer insanın kendi emeğidir, gayretidir. Çünkü benim kendime ait olduğunu düşündüğüm bir cümlem var. İnsanın hayattaki en büyük tecrübesi kendisidir. Kariyer inşa edilir. Böyle bir kitap okudum, hayatım değişti, bir film izledim, hayatım değişti meselelerini unutun. Çalışmak gerekiyor. Ama temelde şu gerekiyor, bu işi sevmeniz gerekiyor.
Okutmak şu an yeni medyada çok daha zor ya, izletmek belki biraz daha kolay. Mesela köşe yazılarında o okuyucu kitlesi, sizin gayet iyi bir kitleniz var. Onu üslubunuzla mı sağlıyorsunuz? Bu işin anahtarı ne peki?
Ya bu işin bir sırrı vardır elbette ama benim bir sırrım yok. Sır işin kendisinde. Bill Gates'in bir lafı var. Böyle doksanlı yılların Ortalarında falan söylemiş. Yani bir web sayfasını açtığınızda böyle kanı hızında ekranda beliren bir dönem. doksan beş doksan altı. İçerik kraldır demiş. Yani meslek değişiyor, dönüşüyor, dijitalleşiyor ama değişmeyen bir şey var. İçerik. Kriz yayınlarında Yeni Şafak nasıl bir yol izliyor? Çok önemli. İşte internet haberciliği burada kendini belli ediyor. Örnek vereyim, Allah bir daha yaşatmasın. Hiçbir topluma, topluluğa, şehre, kasabaya yaşatmasın. altı Şubat deprem felaketlerinde kriz yayını ve saat sabaha doğru, yani sabah olmamış henüz. Tevafuk, ayaktaydım. Yani bir şekilde uyuyamadım. Bizde de böyle bir iş var yani, uyuyamadığın geceler de oluyor, iş yoğunluğu. Şöyle oldu bakın, deprem haberi sosyal medyaya düştü. Sosyal medya haber kaynağı olabilir mi? Olabilir. Çünkü vatandaşlar oldukları yerden bildirimde bulundular. Dediler ki işte deprem oldu. Nerede oldu? Gaziantep. Nerede oldu? Kahramanmaraş. Nerede oldu? Hatay. Böyle bir karıştı. Refleks bir. Instagram'dan bir paylaşım yaptım. Lütfen şu anda depremi hisseden vatandaşlarımız, takipçilerimiz bulundukları yerden durum bildirimi yapabilir mi? Nedir diye. Bir gelmeye başladı. Hemen o sekiz on şehri tespit ettik. Yıkım var. Enkazdan yazanlar var. O postu silmiyorum, gerçekten çok ağır. Saat beşe doğru biz evlerimizden gelmiştik. Kar yağıyordu. Arkadaşlarımız Yeni Şafak'ın internet sitesinden yayına başlamışlardı. İlk bilgiler, ilk görüntüler geçilmeye başlamıştı. Kriz yayını budur işte. Bulunduğun, mesela bir grup arkadaşlarımız bir program için Antalya'daydılar. Aradım, hemen kalktılar. Bilgisayarları yanlarındaydı. Oradan hemen dahil oldular. Hiç mesela deprem bölgesine gidecek olan arkadaşımız biz ona söylemeden buraya valiziyle gelmişti. Bakın muhabirsiniz. Ben gideyim mi de sormuyorsunuz. Gideceğinizi biliyorsunuz, öngörüyorsunuz ve valiziniz hazır.